Cümleten selamünaleyküm. Saatlerimiz 04.45'i gösteriyor. İstanbul koşul bir program bizleri bekliyor. Hakkımızda hayırlısı olsun. Biz yine tahminlerimizi yapalım. İsteyen arkadaşlarımız değerlendirir. Herkese saygı duyarız efendim. Birinci koşuyla başlayalım. Şart 3 bir koşu. Saat 14.02'de startını vereceğimiz iki altılı ganyan, birinci altılı ganyanın ilk ayağı 1600 metre çim pist, 2 yaşlı İngilizler. Koşu süratli gideceğinden dolayı sprinter safkanlara ben burada yer verdim arkadaşlar. Neden koşu süratli gidecek? Ayağına seri 2 safkan var. 3 numaralı My Secret Love ve 6 numaralı Tears of Heaven. Şimdi bu iki safkan koşuyu aşırı derecede bir sürate bindirecekler. Koşu 1600 metre 2 yaş İngilizlere de uzun mesafeli sayılacak bir koşu. Ben önceliğimi burada 5 numaralı Satelete vereceğim. Adem Aslan'la 5 numara. Ben etkili koşmasını bekliyorum. 5 numaralı Satelette'nin rakip konumunda bana göre sert ciddi rakibi burada 4 numaralı Peligroso olur. Saadettin Boyraz'la. Bu iki safkanım ön planda tutuyorum. Sonda sprint atıp gelecek olan, gerçi handikapta şu an 0 handikap gözükse de son koşusunda padokta bayağı bir ilgililerini ve jokey Özcan Yıldırım'ı uğraştırmıştı. O halde bile koşuya girdi. Beşincilikle ayrıldı. Parsak ekürüsünün sahibi olduğu 8 numaralı Jack Paradise diyeceğim. 3. sıra. Yarın etkili bir koşu gelebilir. Bilginiz olsun, bu safkanı muhakkak değerlendirin, kuponlarınızda yazın arkadaşlar. Ve de büyük bir ihtimalle koşuya tempo verecek, startla birlikte beyaz bayrak aynaya gitmeye çalışacak olan Mertcan Çelik'le 6 numaralı Tears of Heaven diyeceğim efendim. Sıralamam 5-4 önde. Rakip 8 ve 6 şeklinde ben birinci koşuyu geçiyorum.
Geldik ikinci koşu Maiden ayağı 3 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik pistte koşulacak olan bir koşusu. Şimdi burada 1 numaralı Alaf'ı herkes unuttu. Selçuk Akbulat biniyor. İki golobunu da bizzat kendisi yaptırdı. Ayağına seri bir safkan. 1 numaralı Alaf yarın 3. starttan çıkış yapacak. Yarın arka grubu uyutursa arkadaşlar bir beyaz bayrak ayna bizlere izlettirebilir. 1 numaralı Alaf önceliğim, önereceğim safkanım sizlere. Rakip konumundaki safkan önereceğim. Bir tanesi 9 numaralı Gökhan Kocakaya ile Diloy. Diloy bu koşuya 8 numaralı Delayla ile Ekürü giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve de 3. sıradan koşunun favorisi çıkacak olan sprint atıp gelecek olan bu da 9 numaralı Diloy gibi 3 numaralı Egetay diyorum. Ve ben bu koşuyu 3 safkanla geçiyorum. 1 numaralı Alaf, 9 Diloy ve 3 Egetay şeklinde efendim. Bilginiz olsun. Geldik 3. koşuya. Murat Bey teşekkür ederim. Karşıyaka'ya sevgiler, saygılar, günaydınlar. Üçüncü koşu handikap 17, 3 yukarı İngilizlerin 1400 metre çim pist koşusu. Şimdi fazla uzatmayacağım. Neyi uzatmayacağım? Şöyle isterse Bamba Forever beyaz bayrak aynı koşusu bizlere izlettirir. Tercihli start. Halis Karataş 63 kilo. Bir Luxor temsilcisi. Ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Her ne kadar üzerinde Halis Karataş olsa da kendi safkanları olsa da safkan bana göre tırnağının ucunda. Yarın 1 lira 60, 1 lira 71 ganyan bekliyorum bu safkandan ben. İstanbul'da ilk altılı ganyanın bankosu teki olarak sizlere öneriyorum. Luxor temsilcisi 1 numaralı Bamba Forever arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bamba Forever burada koşuyu kazanmazsa valla neyse yorum yapmayacağım. Kesinlikle yapmayacağım. Kazanamazsa benim için Bamba Forever tamamen ve tamamen tam bir hani fazla agresif olacağım, negatif olacağım, olmak istemiyorum. Bamba Forever çok rahat geçmesi lazım bunları. Çok rahat. Çok çok rahat. Uzatmıyorum sözü.
Dördüncü koşuya geçelim biz. Şartlı 4 bir koşu. 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim pist koşusu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı. Sıkıntılı bir ayak arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı bir ayak. Hayırlısı olsun. Sıralama yapacağım. Biraz bu koşuyu fazla tutacağım. Kusuruma bakmayın. 3 numaralı Bursa Fesi. Bursa'dan geliyor Yunus Emre Yüksel. Tercihli startla bu koşuya giriyor. Sağlıklı start alması halinde 7,5-8 lira gibi ganyan bekliyorum. 3 numaralı Bursa Fesi'nden ilk sıra. İkinci sıra son iki koşusuna kesinlikle ve kesinlikle aldanmayın. İlker Soyat'la bu koşuya girecek olan 4 numaralı Hekimoğlu. İkinci sıra. Üçüncü sıradan aldığım safkanım 1 numaralı Kondu Bey Zülfikar Karakurt, Karabulut apranti indirimiyle bu koşuya giriyor. 1 numaralı Kondu Bey. Dördüncü sıradan aldığım safkanım 2 numaralı Ateşin Kızı Vedat Abiş. Beşinci sıradan önereceğim safkanım sizlere 5 numaralı Karasun Burak Akçay. Bu safkanda yarın son koşusunu kazandı. Apranti indirimi alaraktan buraya girecek Karasun 5 numara. 5. safkanım. 6. sıradan şu şekilde bir safkan önereceğim sizlere. 7 numaralı Nakış. Daha sonra 9 numaralı Erteki, 10 numaralı Ağdaşlı. Şimdi burada geride kalan 2 tane safkan var, dışarıda bıraktım. 3 safkan. Bir tanesi Kızıl Vazo, 8 numaralı Aran Bey ve 11 numaralı Güzellik. Ben bu 3 safkanı da tutmuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim sıralamam dediğim gibi 3, 4, 1, 2, 5, 7, 9, 10 şeklinde ben altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. İsteyenler burayı istediği gibi kısaltma yaparak da geçebilirler. Ama benim sıralamam bu şekilde olacak. Bilginiz olsun. Özellikle Bursa Fesi ve Hekimoğlu'na dikkat diyorum efendim. Bilginiz olsun. Daha sonra da ben sıralamamı yaptım. Üçüncü sıradan da Kondu Bey. Bu safkanda bombayı patlatabilir yarın. Bu 3 safkanım öncelik benim, yani 3, 4, 1. Daha sonra 2 diyorum ve sıralamamı sizlere sundum. Ama özellikle Bursa Fesi ve Hekimoğlu diyorum. 5. koşu şartlı 19, 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre çim pist. İşte sıkıntılı olan bir koşu daha. Ya burada bir safkan önereceğim sizlere. Alternatif küçük kuponlara tek veya da rakiplerini önereceğim. Tercihi size bırakacağım. Hayırlısı olsun diyeceğim.
Gelgin ekürüsünün sahibi olduğu son iki koşusunu kesinlikle ve kesinlikle kale almıyorum. Yarın ben bu safkandan 6 lira 50, 7 lira gibi bir ganyan bekliyorum. Kim bu safkan arkadaşlar? 9 start çekip buraya gelecek olan 4 numaralı Spring Attack. Benim öncelikle sizlere fotoya en yakın olarak gördüğüm safkanım 4 numaralı Sprint Attack. Küçük alternatif kuponları isteyenler ve de tabi işte Spring Attack'a tek atabilirler. Rakip konumunda girersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 safkan önereceğim. Size bırakacağım gerisini. Ben söyleyeyim. 6 numaralı Entere Vista Furkan Yüksel. İkinci sıra. Üçüncü sıra 7 numaralı Minigun Tolga Yıldız. Dördüncü sıra 9 numaralı San Sebastian. 96 gün arası var ama Müslüm Çelik Karabulut ekürüsü, bilginiz olsun. 9 numaralı San Sebastian. Daha sonra 8 numaralı Miss Evgenya Hışman Çizik ile. Daha sonra 13 numaralı Hodri Meydan. Bu safkanı sizlere 1500'de Gökhan Gökçe ile önermiştim. Sentetikte bir tık yadırgadı. Şimdi uzayan mesafeye çıkıyor. Üzerinde Akın Sözen var. Bir çarpı kesinlikle ve kesinlikle bu safkanı atın derim ben bombada. Daha sonra 10 numaralı Difty of the Wind Ayhan Kurşun. Bu safkanda günün sürprizini yapar. 20 lira gibi ganyan yazdırır bizlere, haberiniz olsun. Ve de son olarak Görkem Özçelik'le Köklü ekürüsünün sahibi olduğu 11 numaralı Ride of Sky diyorum efendim. 5. koşuyu ben bu şekilde geçiyorum. Sıralamam alternatif küçük kuponlara 4 numaralı Spring Attack'ı tek olarak öneriyorum. Rakip isteyenlere 6, 7, 9, 8, 13, 10 ve 11 şeklinde ben bu koşuyu geçiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik ilk altılı ganyanın son ayağına, 6. koşu şartlı 5-1 koşu. 3 yaşlı Araplara mahsus 1500 metre sentetikte koşulacak olan bir koşu. Koşuda önceliğim kazanarak adeta formunu bir tık yükseltti. Benden de gerçekten olumlu puanlar aldı diyebilirim Safkan. Kim? 4 numaralı Ferfecir. Neden üçlü 3 yapmasın? 1500 sentetik. Bence yarın bu safkan fotoya yakın gördüğüm safkanlardan bir tanesi 4 numaralı Ferfecir.
Daha sonra adı gibi güzel son koşusunda önermiştim. Kazandı, yanıltmadı. 5 numaralı Hızlıysan Yakala Adem Aslan tercihli start bu safkanla giriyor. Önceliğim benim bu iki safkandan yana 4 Ferfecir, 5 Hızlıysan Yakala. Daha sonra yarın %100 koşunun favorisi çıkacak. Kim? 6 numaralı Horus Gökhan Kocakaya. Şimdi mesafe bir tık uzadı. Koşu tempoları çok önemli olduğu için Horus yarın istediği temposunu kendisi vermeye çalışacak ama vermeyebilir de 2'de 3'te gider grubu. Bilemiyorum taktik ne olacak Çalıcıoğlu ekürüsünün. Horus'u tekrardan öne atıp beyaz bayrak ayna bizlere izlettirmeye çalıştırırlarsa bir tık sıkıntıya girerler. Koşudan ikincilikle ayrılma ihtimalleri bana göre çok çok fazla. Üçüncü sıradan önereceğim ben sizlere Horos'u. Ve de son olarak burada Vedat Abiş'le 1 numaralı Tunç Dağı var. 71 handikapla bu koşuya giriyor. Yarın farklı bir koşu bizlere izlettirebilir. Bu safkana dikkat edin. 1 numaralı Tunç Dağı diyorum efendim. Son olarak da son koşusunu Tolga'yla koşuya girdi ama starttan dediğim gibi start problemi var. Yarın Ahmet Çelik'le şansını deneyecek Yavuz Ekürüsü. Eğer geniş oynayanlara Kaizenberg'i önereceğim. Yarın Kaizenberg 5,5-6 lira gibi bir ganyana koşar. Dedim ya, bundan önce koşumda da söylemiştim. Kaizenberg'in startı sağlıklı alması lazım. Şansını da bu sefer Ahmet Çelik'le deneyecek arkadaşlar. 2 numaralı Kaizenberg, bir çarpı atarsanız atarsınız, atmazsanız keyfiniz bilir diyorum ve ben bu koşuyu geçiyorum. Sıralamam 4 Ferfecir, 5 Hızlıysan Yakala. Öncelik bu iki safkanımdan yana. Daha sonra 6 numaralı Horus, 1 numaralı Tunç Dağı ve 2 numaralı Kaizenberg şeklinde ben bu koşuyu geçiyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Geldik 7. koşuya, kısa vade 7. 3 yukarı İngilizler 2100 metre çim pistte koşulacak olan bir koşu. Koşu adeta bir sürat koşusu olacak. Neden olacak? Şunu öncelikle belirteyim. Burada ayağına seri bir safkan var. 5 numaralı Uçan Fil. Koşunun tamamen ve tamamen gidişatını belirleyecek safkan 5 numaralı Uçan Fil. Eğer ki siz 5 numaralı Uçan Fil'i Akın Sözen'le kısa vade 7'de 3 yukarı İngilizlere ait 2100 metre çim pistte önde boş bırakırsanız, kendi temposunu da uçan file kabul ettirirseniz uçan fili yakalamanız imkansız olur arkadaşlar. Özellikle ben bunun altını bir kere çizeyim. 5 numaralı Uçan Fil. Bana göre en ciddi sert rakibi startla birlikte Hemen uçan filin arkasında konumlanacak olan 2 numaralı Corcovado Ahmet Çelik'le geçerse uçan fili bana göre 2 numaralı Corcovado geçer diyorum. Ben bu koşuyu 2 safkanla geçiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uçan fil bir tık önde, yakalarsa geçerse 2 numaralı Corcovado geçer diyorum Ahmet Çelik'le. 5-2 bu koşuyu geçtim. Geldik 8. koşuya, Bankoma Tekime, şartlı 5, 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik pistte koşulacak olan bir koşu. İnanır mısınız? Bankom'un ganyanını şuradan sizlere söyleyeyim. 5 lira gibi bir ganyan bekliyorum. Bilginiz olsun. Kim bu safkanım? Hemen söylüyorum. Kendisi bir Kaysberg temsilcisi. 7 yaşında. Yarın Tolga özellikle bu safkan için İstanbul'da bilginiz olsun. Onu bir kere ben sizlere söyleyeyim. Benim de yarın sentetikte şartlı 5'te 2000 metrede kazanmasını beklediğim safkanım ve bankom tekim 7 numaralı Mavra diyorum arkadaşlar. İstanbul'da ikinci altılı Ganyan'daki benim tekim bankom 7 numaralı Kaysberg temsilcisi olan 60 kilo ile Tolga Yıldız'la bu koşuya girecek olan Mavra diyorum ve çekiliyorum kenara. Ayakları düz bassın diyorum. 7 yaşındaki ihtiyar kurtun efendim. 7 numaralı Mavra'yı sizlere öneriyorum banko tek olarak. Geldik kapanış ayağına. Hadi bakalım. Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metre sentetik. Şimdi kanatlı 3 ilk çıktığından beri bu safkanı önere önere dilimde tüy bitti. Safkan ne hikmetse hep geri gitti. Ama yarın meydana veda edebilir mi? Artık eli kulağında bu koşu olmazsa bundan sonraki koşu büyük bir ihtimalle meydana veda eder gibi duruyor. Kim bu safkan? 3 numaralı Napolyon. Kanatlı 3 hattından gelen bir safkanımız Baba Kısrağı. Daha sonra önereceğim safkanım sizlere burada 8 numaralı Bir Bahar Metin Hamedi ikinci sıradan öneriyorum sizlere.
Üçüncü sıradan koşunun %100 favorisi. Son koşusunda da Safkan favori çıkmıştı. Padok'ta ilgilileri Tınaz Ekürüsü adeta böyle ellerini avuçlarını okşadılar ama o gün hevesleri kursağında kaldı. 5 numaralı Öztaha koşudan ikincilikle ayrıldı. Yarın 1500 sentetikte Saadettin abiyle şansını bir kez daha deneyecek. 5 numaralı Öztaha. Ben sizlere 3. sıradan öneriyorum 5 numaralı Öztaha'yı. Arkadaşlar bilginiz olsun. Burada bir tane bomba safkan önereceğim sizlere. Hakan Cantınaz ekürüsünün sahibi olduğu Sonsuz Hız dişi bir safkan. Müslüm Çelik'le bu koşuya giriyor. Yarın 9.5 10 lira 11 lira gibi bir ganyan bekliyorum. Ben 13 numaralı Sonsuz Hız'dan sentetikte yarın bir tık farklı bir koşu bizlere izletmesini bekliyorum. 13 numaralı Sonsuz Hız'ı sizlere 4. sıradan öneriyorum. 5. sıradan öneriyorum. 4. sıra. Evet. 5. sıradan önereceğim safkanım İzmir temsilcisi. İzmir'de koşularını tamamladı. İstanbul'a geldi. Ahmet Kaya'nın sahibi olduğu Hışman Çizik'le 36 handikapta buraya girecek olan 1 numaralı Dobi. Eğer ki sentetiği yadırgamazsa yarın Dobi çok farklı bir koşu çıkartır. Bizlere böyle 3.80 4.30 ganyan bandında bizlere bir ganyan çıkartabilir. 1 numaralı Dobi diyorum arkadaşlar. Sıralamamı yapayım. 3 Napolyon, 8 1 Bahar, 5 numaralı Öztaha, daha sonra önerdiğim safkanım 1 numaralı Dobi dedik. Ve de 8 1 Bahar, Öztaha, Napolyon. Yani biz burayı 1, 2, 3, 4, 5 safkanla 10, 13 numaralı, çok özür dilerim, Sonsuz Hız. Yani sıralamamız 3, 8, 5, 13, 1 şeklinde olacak efendim. Sıralamamızı yanlış yapmayalım. Bir an Farklı bir safkan var mı diye baktım ama tabii ki yok. Bir daha tekrar edeyim. 3 numaralı Napolyon ilk atım. 8 numaralı Bir Bahar ikinci atım. 5 numaralı Öztaha üçüncü atım. 4. safkanım 13 numaralı Sonsuz Hız ve son olarak 1 numaralı Dobi dedim. Bu koşuyu ben 5 safkanla geçtim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İstanbul analizim, çalışmalarım bu şekilde. Nihat Akyol abi hoş geldin. Hayırlı sabahlar sana da abi. Saatlerimiz 05 07'yi gösteriyor. İstanbul analizim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkesin tutmuş olduğu safkanlar inşallah yarın ganyan olur. Bugün ganyan olur. Güzel bir temennim, güzel bir şekilde farklı ikramiyeler, güzel ikramiyeler alırsınız. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarış şansı daima sizinle birlikte olsun efendim. Emanetçinin en güzeline emanet olun. Allah'a emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık diyorum. Hakkınızı da helal edin. Çok değerli vaktinizi aldım çünkü. Allah'a ısmarladık.